Yeni başlayanlar için. Öncelikle hoş geldiniz. Bu blog ne ile ilgili diye sorarsanız bir blog yazımın başlığı ile anlatabilirim. Paranın kölesi olmak veya parayı köle yapmak. Doğrudur, burası eskiden paranın kölesi olan ama artık parayı köle yapmaya çalışan basit bir insanın hikayesini anlatıyor. Emeklilik yaşım 60-65. Önümde 30 senelik bir çalışma hayatım var. Alacağım da bir memur emekli maaşı olacak. Son 5-6 senelik rutinimi, servise bin işe git, servisten in eve gel, bir 30 sene daha sürdürmek istemediğim için hayatımda değişiklik yapmaya karar verdim. Olabildiğince tasarruf edip bu tasarrufları en iyi yatırımlara yönlendirerek erkenden finansal bağımsızlığımı kazanmak istiyorum. Bunun için de sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İlk hedefim kayda değer bir temettü geliri elde ederek temettü emeklisi olmak. Kayda değer derken, en az bir yıllık maaşım kadar temettü gelirini kastediyorum. Bu hedefimi gerçekleştirmek için ilk önce yurt içi daha sonra yurt dışı hisse senedi yatırımları yapacağım. Sadece temettü gelirine bağlı kalmayıp ileride ev, arsa gibi yatırımlar yapmayı da düşünüyorum. Eurobondlar da takibimde. Bu blogu kendi gelişimimi takip etmek ve öğrendiklerimi sizlerle paylaşmak için açtım. Bunun yanında okuyucuların değerli katkılarıyla da her gün yeni bir şeyler öğreniyorum. Finansal özgürlük yolculuğu yol haritası. Ne zaman ve ne kadar? Kendime ilk sorduğum soru buydu. Çoğumuzun da eminim aklına geliyordur. Borcun hepsini kapatıp öyle yatırıma başlamak kulağa çok hoş gelse de pek de gerçekçi değil. Çünkü finansal özgürlük bir süreç ve bu sürece erken başlamak için bazı koşulların olgunlaşmasını beklerseniz geç kalırsınız. Burada size Savaş Sanatı'nın yazarı Sun Tzu'dan bir söz paylaşmak isterim. Avantajlı konuma geçebilmek için ordunuzun tam teçhizatlı hale gelmesini beklerseniz çoğunlukla çok geç kalmış olursunuz. Öte yandan aynı amaçla bir birliği uçarcasına sevk etmek de birliğin malzeme ve ekipmanından ayrı kalmasına sebep olur. Sun Tzu Savaş Sanatı'ndan. Yani bizim deyimimizle harekette bereket vardır ya da her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır da diyebiliriz. Bu yüzden kararsızlık ile zaman kaybetmeden, zaten şimdiye kadar çok zaman kaybettiniz, hemen bir yatırım hesabı açın. Aylık maaşınızdan 100 Türk Lirası bile olsa yatırım hesabınıza aktarın ve ilk hisse senedinizi alın. Bunu mutlaka maaşınız elinize geçtiği zaman yapın. Eğer harcamaları yaptıktan sonra kalan tutarı yatırıma yönlendirmeyi beklerseniz elinizde hiçbir şeyin kalmadığını göreceksiniz. Ama eğer maaşınız elinize geçtiğinde 5-10 da olsa ne kadarına dayanabilirseniz, yatırım hesabına atarsanız, bu tutar sizi kurtarmaya yeter. Daha çok biriktirmenin yollarına sonra bakarız. 1000 Türk Lirası aktardığınızda bu tutarın getirisi kadar yıllık gelirinizde artış yaşarsınız.
Bu aldığınız hisselerin ya da fonların temettüsü kadar yıllık geliriniz artar. Buraya sonraki sayfalarda daha ayrıntılı olarak değineceğim. Üstelik hem paranın hem bilginin hem de alışkanlıkların bileşik getirisi sizin için çalışmaya başlar. Bence 3 çeşit bileşik getiri var. Bunlar paranın, bilginin ve alışkanlıkların bileşik getirisi. Ne kadar erken başlarsanız bunlardan o kadar çok yararlanmaya başlarsınız. Borçlar bitmeden yatırıma başlamak hakkındaki blog yazıma buradan ulaşabilirsiniz. Finansal özgürlük için ne kadar para gereklidir sorusuna da başlamadan cevap bulmak isteyebilirsiniz. Bu konu üzerinde biraz daha durmam lazım. Diyelim ki elinize aylık 50.000 Türk lirası geçiyor. Bunun hepsini harcıyorsunuz ve sıfır birikim yapıyorsunuz. Maaşınız yattığında ilk ay hemen 1000 Türk lirası yatırım hesabına aktarın. 49.000 Türk lirası ile çok rahat geçinebileceğinizi göreceksiniz. İkinci ay biraz daha arttırın. Üçüncü ay biraz daha, böylece en az %10'a ulaşmayı deneyin. Borcunuz varsa borcunuzu öderken dahi bunu yapmaya devam edin. İlk sermayeyi oluşturana kadar biraz fedakarlık yapmak gerekecek. Charlie Munger'in dediği gibi sizi en zorlayacak olan ilk 100.000 doları biriktirmek olacak. Ondan sonrası çok daha kolay. Bu benim için 100.000 Türk lirası olarak başlamıştı. O zamanlar bu tutar 30.000 dolar civarındaydı. Siz de bunu Türkiye için 30.000 dolar yapabilirsiniz. Gelirinize göre kişisel olarak bu tutarı ayarlayabilirsiniz. Kendi adıma daha önce hiç toplu param olmamıştı. Bu yüzden de elimde toplu para olmasının ne demek olduğunu bilmiyordum. Eğer burayı okuyorsanız ve yeni başlıyorsanız büyük ihtimalle sizin de toplu sermayeni yok demektir. Bu yüzden de bazı fırsatları şu an görememeniz çok normal. Fakat elinizde toplu sermaye olması siz. Tasarrufun da bir sınırı var. Yeni kaynak yaratmak için gözümüz açık olmalı.